Çocuk ve bizden bir kez daha merhabalar değerli dostlar, hayırlı sabahlar. Efendim, dil gönlü yüzdüren gemidir denir. Gönlünüzün gemilerini yüzdürmeye geldik. Senai Bey'le birlikteyiz bugün. Efendim hoş geldiniz.
Teşekkür ediyorum efendim. Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Sağ olunuz. Sağ olun. Hamdolsun.
Senai Bey, sizi yazar olarak tanıyorduk.
Hı hı.
Doktor olduğunuzu da biliyoruz. Televizyon programcısısınız. Şimdi yeni bir kimliğinizle tanımak üzereyiz. Yeni bir kimliğinizle tanıyoruz sizi.
İnşallah.
Neden buna gerek duyuldu acaba? Niçin evlilik terapisi?
Niçin evlilik terapisi? Aslında bunun cevabını sizin kitabınızdan. Neydi efendim? Diyarbakır'da Hoyrat, İstanbul'da Martı Sesleri, böyle sıcağı sıcağıma elime aldığım o yazıdan vereyim. Hudutları belli değil çapının diyor. Eşiğinde diz çök büyük kapının, sırlarla örtülü büyük yapının, çiçeklerle nakışlı yolları vardır. Bu dizeler Diyarbakır surlarının dibinde yazılmış olmalı. Ben de çok böyle eski bir yapı görünce o taşların neler neler gördüğünü, o taşları görenlerin artık görünmez olduğunu, çok uzaklarda kaldığını hayretle seyrederim. Bir taraftan da kendi faniliğimin farkına varırım. Bu taş seni de görür, bu taş senden sonrasını da görür. Taşlar bize bu dersi fısıldarken bakın eşiğinde diz çökülecek büyük kapıyı da işaretler. Orada kocaman büyük bir kapı vardır. Efendim bu büyük kapı, insan insan ilişkisinin büyük kapısı ilk insanla Hazreti Adem'le açıldı. O gün melekler Adem Aleyhisselam'a secde edip etmemekle sınandılar. Aslında sınanmaları Allah'a karşıydı ama Rabbimiz onları hikmetiyle Adem üzerinden sınadı. Şu anda insanlığın da sınavı birbiri üzerindendir. Yani benim eşim benim Adem'im, ben eşime Adem'im. Allah'a olan itaatimizi, kulluğumuzu, kulluk sadece efendim beş vakit namaz, hac, oruç diye hayattan kopuk bir şey değildir. Kulluk hayatın ta kendisidir ve biz asıl kulluğumuzun uzantıları, bu kulluktan taşan, bu kulluktan hayatımıza taşıdığımız sırları, ilkeleri insan insan ilişkisinin detaylarında yaşarız. İşte evlilik terapisi bu anlamda bana birçok detayı öğretti. Yani biz ömrümüz boyunca birbirimize ademlik ediyoruz. Bu Kavramın elinizdeki gördüğünüz kitapta belki çerçevesini çizdik ama evet.
Ve aşk evliliğin ellerinden tuttu.
Çok sonra fark ettim ki bu detayın içinde şey de lazım. Bu çerçevenin içinde çok ince detaylar var. Onların da hakkını vermek lazım diye güzel bir yolculuğa başladık. Bakın çiçeklerle yolları nakışlamak niyetiyle inşallah.
İnşallah, inşallah. Senai Bey, çok güzel bir şey tabii. Çok güzel tarif ettiniz evliliği. Aynı zamanda evlilik birlikte öğrenmek, birlikte öğretmek.
Evet.
Hayatta beraber o şekilde yürümek, gölge etmeden yürümek, kapsayıcı olmak. Ama öyle bir zamandayız ki eş seçmenin çok zor olduğu bir asırdayız. Gençler evliliğe kolay, kolay karar veremiyor.
Evet.
Eş seçmekte çok zorlanıyor. Ya ilk görüşte aşık olmayı arzu ediyor, bir elektriklenmedir söz konusu olan, dillerde dolanan veya kriterleri çok yüksek.
Hı hı. Evet.
Mutlu bir evlilik için, saadetli bir yuva kurmak için göz önünde olması gereken kriterler nedir?
Valla bu kriterler dünya kadar kriterler var. Yani şimdi yolun ne olduğu bellidir de <laughs> şimdi gençlere ben kolay bir yol göstereceğim.
Şimdi gençlerin gözü korkacak.
Merak etmesinler. Biz de gençken bize kolay olmadı. Yani bizim zamanımızda kolaydı diyemeyiz. Daha sonra da kolay olacak değil. Bu şuna benzer. Yani araç kullanırken, yani araba kullanmayı öğrenirken temel bilgileri alırsınız. Yani vites nasıl atılır, debriyajların hangisi fren, işte gaz, pedaller hangisi debriyaj, fren, gaz, onları öğrenirsiniz ama size bu temel bilgiler direksiyon eğitimde verildikten sonra yola nasıl gideceğiniz konusunda yanınızda, sağınızda sürekli direksiyon hocanız oturmaz, değil mi? Temel bilgiler aldıktan sonra yola hakimiyet, yolda kalmak, savrulmamak, şarampole yuvarlanmamak kendi yeteneklerimizle, kendi sorumluluklarımızla ilgilidir. Gençler, şimdi biz de gençken istiyorduk ki anamız babamız karar versin ya da büyüklerimiz, sen git şu kızı al merak etme, ya da sen git şu oğlanla evlen, hiç endişe etme desinler diye bir ses duymak isteriz. Ama bu ses doğru değildir. Bu sesi duymayı beklemek doğru değildir. Bu sesi bize duyuranlar da doğru bir iş yapmazlar. Çünkü bir başkasının kefaletiyle başladığınız ilişki, bir başkasının, başkalarının velayeti altında sürdürülen bir ilişkide ki her zaman sorun çıkacaktır insan insan ilişkisinde, hele de evlilik gibi sınırsız, çerçevesi belli olmayan, mesaisi devamlı, gecesi gündüzü olan bir ilişkide, üstelik bir kadın erkek ilişkisinde dünya kadar sorun çıkar.
Çatışma çıkar, efendim tartışma çıkar. İşte bu tartışmalar sırasında biz başkaları üzerinden birbirimizi seçtiysek her tartışmada ah bak işte anne seçtiğin kıza bak.
Onları mı suçlarız?
Ah babacığım bak yani beni evlendirdiğin adama bak diye topu hep taca atarız. Açık deyimle. Topu ayağımızda sürmeyiz. Oynamayı öğrenmeyiz. Oysa birbirimizi tercih eden ve birbirimizi tercih etmenin sorumluluğunu üzerimize alırsak birbirimize tahammül ederiz. Başından beri de birbirimizden ümitli olduğumuz için ümit ettiğimiz insana yatırım yaparız. Emek veririz. Ter dökeriz. Akıl teri dökeriz, alın teri dökeriz. İşte bakın, evlilik öncesi ne kadar hesap yaparsanız yapın, hesaplarınızın hepsi evlilikle yola koyulduktan sonra netleşiyor.
Yüzleşiyorsunuz.
Evet, netleşiyor.
Çoğu zaman birebir de örtüşmüyor.
Örtüşmesini beklemeyeceğiz zaten.
Evet.
O yüzden ideal erkek, ideal kadın aramak yerine ideal erkek ve ideal adam olmayı hedeflemek lazım.
Gençlik hissiyatıyla bundan biraz uzak karar veriliyor galiba.
Elbette bakın bizim öyle bir ön yargımız var. Şu anda gençlerin hemen hepsinde sorsak, hatta biz gençken evlenirken bize sorsalardı, evlenmekteki maksadımız şu olurdu. Birisi gelsin beni mutlu etsin. Yani bu kız beni mutlu edecek ya da bu oğlan beyaz atlı prens gelip mutlu edecek. Bakın herkes mutlu edilmeyi bekliyor Hatice Hanım. Mutlu edilmeyi bekliyorsunuz.
Ben de mutlu edebilecek miyim?
Ben evet.
Düşüncesi yok.
<laughs> Bu neye benzer? Efendim gittiniz lokantaya, herkes bir diğerinin hesap ödeyeceğini umuyor. O hesap ortada kalır. Ama birisi, hiç olmazsa birisi hesabı ben ödeyeceğim desin, ben mutlu edeceğim desin.
Bu ailelerden alınan bir takım değerler, bir takım alışkanlıklar, bunlarla dolu evlenildiği zaman mı hep karşıdakinden bekleme adeti var? Özellikle erkeklerde.
Erkeklerde, efendim kadınlarda. Biz tabii evlilik terapisi diye bir çalışmayı yaparken, eğitimi alırken sadece evlilik ilişkilerine bakmıyoruz. Bir insanın psikoterapik altyapısını, bütün psikolojik altyapısını da görüyoruz. Erkekte ya da kadında hepimiz bir evliliğe başladığımızda, bir ilişkiye başladığımızda, her türlü ilişki bu. Efendim bir yerde alışveriş ediyor da olabiliriz, bir yerde yemek yiyor da olabiliriz, birisiyle yolda yürüyor da olabiliriz. Hepimizin ta geçmişten getirdiği nüveler, çekirdekler vardır. Biz onlarla yola çıkarız. Hele de evlilikte Denir ki bu çok evrensel bir kuraldır. Evliliğe 6 kişi başlar. Gelin ve damat. Yanlarında fiziksel olarak var olmasa da gelinin bilinç altında kendisine eşlik ettiğinin farkında bile olmadığı anne babası, damadın da bilinç altında anne babası vardır. Oradan aldığımız formatlar, standartlar, beklentiler üzerinde birbirimize muhatap oluruz uzunca bir süre. Bu beklenen bir şey, bu bir hata değil. Bu bir eksiklik değil.
Aslında zenginlik de olabilir.
Zenginlik de olabilir. Bütün mesele farkındalık. Çok sıkça birbirimize söylediğimiz gibi terapistler olarak farkındalık çok önemlidir. Ha, ben bundan dolayı eşime şu rolü yükledim. Doğru, benim verdiğim tepkinin arkasında annemin babama verdiği tepki varmış meğer diye geri göndermeler yaptığınızda, farkına vardığınızda bu defa kendinize ayar çekiyorsunuz. Yeni bir iletişim ekseni, yeni bir etkileşim taze, size özel bir ilişki yörüngesi inşa ediyorsunuz, kuruyorsunuz. Bu da yıllar içinde, yıllar içinde muhteşem bir zenginlik olarak size dönecek. Çünkü evliliğin anlamı odur. Evlilik ortak bir geçmiş inşa etmek için vardır. Ortak geçmiş inşa etmek için, ortak hatıralar inşa etmek için vardır. Mutluluğumuz da daha sonra gençlerin şimdi pek takdir edemediği bir şey olsa gerek. Mutluluğumuz ilk görüşte aşktan dolayı değildir. Mutluluğumuz son görüşte aşktan dolayıdır. En son gördüğümüzde 10 yıllık eşimizi görürüz. Mesela 10 yıl evliysek. İşte o son bakışta aşk daha kalıcı, daha sahici ve çok daha kuşatıcıdır.
Bence bu mihenk taşıdır.
Aynen öyle.
Şimdi teoride dediğiniz gibi yetişkin olmuş, artık mesleğini de eline almış, kendine uygun zihniyetiyle bir kafa yapısıyla bir eş de bulmuş, kız ya da erkek. Teorikte böyle bir evlilik kuruyorlar, iyi niyetlerde. Ama pratikte hayat böyle olmuyor. Yani son yıllarda bu şekilde evlilikler kuruluyor ve boşanmalar çok daha fazla.
Evet.
Yani geçmiş yıllardaki büyüklerimizin evlilikleriyle şimdiki evlilikler arasındaki fark ne acaba?
Bu tabii evlilikte kendini gösteriyor. Aslında bu sadece bir sonuç. Evlilikte kendini gösteriyor. Sorun evlilik değil sadece çünkü. Sorun eşya ile insanla olan etkileşimimiz, ona atfettiğimiz değer. Disposable kavramı vardır tıpta. Tek kullanımlık demek. Kullanat.
Kullan at tıpta, yani eldiveni kullanıp atarsınız, efendim boğaza bakmak için kullandığınız abeslangı atarsınız, operasyonlarda bazı kullandığınız cihazlar vardır, onları yeniden temizlemek yerine tek defa kullanmak, plastik malzeme olarak kullanmak daha makuldür, daha ekonomiktir. Bu arada makul de insan insan ilişkisinde doğru değildir bu. Bu kullanat ilişkisi, yani bir eşyaya kıymet vermemek, o eşya ile aramızda derin bir ilişki gelişmesine izin vermemek ve bu eşiği kapatmak insan insan ilişkisine de yansıyor ve biz artık birbirimize yeterince adanmamış insanlar olarak var oluyoruz. Bunun da arkasında aidiyet noksanlığı vardır. Genel şu andaki buhranımızın temelinde 3A eksikliği var. Birincisi aidiyet. Nereye ait olduğumuzu, kimliğimizin ne olduğunu bilemiyoruz. Aidiyet yok.
Şurada bir parantez açabilir miyim?
Buyurun.
Bu aidiyet duygusunu az önce bahsettiğiniz, o evlenirken yanımızda götürdüğümüz, dengeli tuttuğumuz o zenginlikler doldurabilir mi? Anne baba gibi, ata gibi.
Bunlar aidiyet dediğimiz o geniş dairenin içinde küçük dairelerdir. Asıl olan aidiyet insanın kendini Abdullah olarak tanımlamasıdır. İş buradan başlıyor. Yoktan, hiçten var edilmiş ve insan olarak yüzüne bakmaya değer kılınmış, çok özel ve biricik bir sima sahibi edilmiş bir varlık olduğunuzu fark etmeniz. Önce aidiyeti oradan oturmanız gerekiyor.
Manevi bir tatmin gerekiyor o zaman.
Bu aslında bütün tatminlerin temelidir. Hani kalpler ancak Allah'ı zikrederek tatmin olur diyor ya, tatmin olmaz mı sorusu arkasındaki sorudur bu. Bunu efendim bir de hayatımızda maneviyat da olsun diye bir cümle için söylemiyorum. Bu hayatın ta kendisidir. Hayatın ta kendisi. Varlık algımızdır bu. Çünkü bir tane kainat var, onun da Allah'ı var.
Evet.
Başka var mı efendim? Yok. Gerçekliğin ta kendisi bu. Öyleyse en önce insan kendi var edilmişliğine muhteşem, sonu gelmez, bitimsiz bir minnet duygusuyla muhatap olmalı. Çünkü beni kimse beklemiyordu. Yolumu gözleyen de yoktu. Ben de dahil efendim kendi oluşum hakkında özel bir ısrarım olamazdı. Öyle değil mi? Siz hatırlıyor musunuz?
Evet.
Sizin aynaya baktığınızda kendi yüzünüze, kendi varoluşunuz size sürprizdir.
Kesinlikle.
Bana da sürprizdir.
Kesinlikle.
Öyleyse bu sürprizle muhatap olan insanın Kendi varoluşuna ve etrafındaki var edilmişlere bakışı her zaman bir minnet duygusu, bir hürmet duygusu içinde olmalıdır.
Kesinlikle evet.
Bakın işte o zaman nasıl nezaket, incelikler inşa edilmeye başlanıyor. Nankörlük dibinden başlayınca, yani ilk düğmeyi düzgün iliklemeyince gerisini düzeltemiyorsunuz. En önce vefa duygusunu, minnettarlığı kendimizi var edene göstereceğiz.
Şimdi bizde var bu diye bir anlayış var.
Var.
Dinler tarihine girdik gibi. Herkeste bir inanç anlayışı var.
Evet.
Ama bir ikiyüzlülük de söz konusu burada.
Efendim, Allah'a inanmakla Allah'lı yaşamak, Allah'la yaşamak aynı şeyler değil.
Çok farklı. Biz şimdi Allah'a inanıyoruz. Toplum o halde.
İnanıyoruz, bir Allah var diyoruz toplum o halde.
Ama bir ikiyüzlülük de var.
Bunun dindar olmayışla alakası da yok. Evet. Dindarlığımızın tam ortasında böyle bir şey var. Bende de vardır. Allah'la yaşamak başka bir şey. Allah'a inanıyor olmak, bir Allah var diye bunun lafını ediyor olmak başka bir şey. Bakın, Allah'ı zikretmek deyince bizim zihnimizde Allah Allah, Allah Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah zikri vardır. Zikir tekrarlamak değildir sözü ya da sadece bu değildir. Zikir Allah'a göre kendini yani hiza vermektir. Allah'la yaşamaktır. Allah'ın bilmesine göre konuşmak, Allah'ın görmesine göre davranmak, Allah'ın işitmesine göre söz söylemektir. Bakın kendinizi Allah'lı inşa ediyorsunuz. Ben bundan bahsediyorum. Zikir odur işte. Zikir Allah'ı gündeme almaktır. Gündeminizin birinci maddesi yapmaktır her zaman.
Bizim halimiz ne durumda acaba?
Zikir, Allah Allah, Allah Allah, Esma-i Hüsna'yı zikrediyorsunuz. Efendim ya Basir ya Allah, ya Gafur ya Allah, ya Semi ya Allah diyoruz. Güzel, hoş da Allah işitmiyormuş gibi yaşadıktan sonra sen, işitse de ne olur canım dedikten sonra sen 1000 kere, 10.000 kere ya Semi de.
Bir manası kalmıyor.
Yani inşallah bir mana olur ama
Kalbe inmedikçe. İnşallah.
onu ben şöyle söylüyorum. Miyavlamak adamı kedi yapmaz. Biz miyav sesi çıkarsak kedi oluyor muyum ben? Bize böyle belletilmiş. Evet, bir miyav demek güzel bir şeydir. Bir şeydir yani sonuçta. Çok güzel miyavlayanlar olabilir. Ama mesele kedi olmaktır. Bize Allah'ı zikretmek, Allah'ın adını söylemekten ibaret belletilmiş. Onun için diyorum önce aidiyetimizi inşa edelim. Önce aidiyetimizi inşa edelim. Delikanlılar, gençler soruyor bana. Efendim hocam namaz kılıyormuş, evlenebilir miyim? Ah diyorum, keşke namaz kılıyor olmak adam olmanın garantisi olsa.
Keşke. O zaman namazı hayatımızın kodları yapmış olurduk. Başka bir şey olurduk. O zaman o belli olurdu.
Hale insek.
Siz namaz kılan adamı camideki rükûsunun efendim düzgünlüğünden, efendim camiye her vakit düzgün gelişinden ölçmeyeceksiniz. Siz namaz kılan adamı esnafsa terazi tartarken, efendim şoförse müşterisine davranırken, koca ise hanımsa eşine, çocuklarına muhatabiyetinden, sokakta yürüyüşünden, kaldırımdaki tavrından, kırmızı ışığı bekleyişinden, terazi tutuşundan, metreyi ölçüsünden anlarsınız. Budur.
Hocam böyle bakarsak işin içinden çıkabilir miyiz toplumda acaba diye düşünmeye başladım.
Çıkacağız. İşin <laughs> içinden çıkmak için buradayız zaten.
Hal dilimize yansısın inşallah.
İnşallah.
Şimdi kısa bir aramız var.
Eyvallah.
Değerli dostlar, kısa aramızdan sonra Senai Demirci ile birlikteliğimiz devam edecek efendim.